Evet, merhaba. Ee, şimdi Sinbo'nun yoğurt yapma makinesini size tanıtacağım. Ee, ku- kullanma performansı hakkında bilgi vereceğim. Bunu biz dört yıl önce satın aldık. dört yıl önce satın aldık. Geçen haftada şuradan düştük. Kapağı biraz kırıldı. dört yıl önce satın aldığımız bu üründen genel itibariyle memnunuz. Ee, dört yıldır yoğurdumuzu bununla yapıyoruz. Ee, orijinal kapı şu. Orijinal kabı bu. Bu bir buçuk litre alıyor. Şu da kapağı. Bir buçuk litre süt alıyor. Ama biz şey yaptık. E, genelde kullanmıyoruz bunu. E, şu bir nokta üç şu kadar arttı bir buçukluk e, sudan. Yani bir nokta üç diyelim. bir nokta üç litre süt alıyor. Cam e, satın aldık marketten. Bakın bu son yaptığımız yoğurt. Ee, daha önce yağını aldığımız bir yoğurt. Buna rağmen bu kadar kaymak bağlattırdık. Kaymağı görüyorsunuz değil mi? Evet. Ee, bu kap e, cam bunun içine sığıyor arkadaşlar. Aynı zamanda e, altı tane bu şekilde e, küçük kavanozu var. Bu kavanozlarda iki yüz mililitre su al, süt alıyor. Yani bin iki yüz mililitre süt koyabiliyorsunuz bunlara. Kavanoz şeklinde. Ee, bu kavanozlar kullanışlı oluyor. Tek kullanımlık kap şeklinde. Ee, başka bir kap bulaşık yapmak gerekmiyor. Ee, tercih size kalmış. Ee, dört yıldır kullandığımız bu üründen memnunuz. Ee, tavsiye ederim ama fiyatları biz aldığımızda çok ucuzdu. Şu an fiyatları artmış bayağı. bin sekiz yüz lira en ucuz şu anda. Ee, eğer bundan almayı düşünüyorsanız iki tür seçeneğiniz var. Bu kavanozlardan bol miktarda satılıyor piyasada. Tanesi on lira. altı tane içinde geliyor. Ee, bir altı tane daha alıp yedekleyebilirsiniz. Ee, ve hani bir nokta iki litre, e, sütle, e, bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da, e, şu cam, e, şeyden, borcamdan alabilirsiniz. Bunun da kapağı var. Bu da kullanışlı bir şey. Yani biz bunu BİM'den almıştık.
Birebir içine uyuyor yani. Ee, ilgilenen olursa ölçüsünü de veririm. Ara ara geliyor BİM'e. Ee, Migros'ta da gördüm geçenlerde. Şu yani bu daha fazla süt alıyor ama ha, plastik olması sebebiyle çok kullan kul, e, kullanmak istemedik. Ee, yani dört yıldır e, kullan aktif kullandığımız, kardeşime de aldırttığım bir ürün, tavsiye ediyorum.